Herkese merhabalar. Yepyeni bir video ile nihayet sizlerin karşısındayım. 8 gündür video atmıyorum. Bugün de atmasaydım muhtemelen 9 gün olacaktı. Öncelikle şunu söyleyeyim. Hastalık geçti. Nihayet yani çok uzun sürdü bu arada. Gerçekten. Dediğim gibi eklem ağrısı olsun. Ondan sonra böyle genel bir yorgunluk olsun. Bir de hastalığın genel hype'lı dönemi, yüksek dönemi bittikten sonra bir de düşük dönemi falan filan da vardı. O düşük dönemde de tam iyileşmeden video atmak istemedim. Ve dolayısıyla 8 gün boyunca LAZ kanalına, 13 gün boyunca Lazer kanalına ve 5 gün boyunca da LAZ TV kanalına video gelmedi. Bu dönem içerisinde bana yazan, abi yaşıyor musun, abi hastalığın ne durumda falan filan diyen birçok arkadaşımız vardı. O arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Yani çok teşekkür ederim. Diğer arkadaşlara da çok teşekkür ederim. Muhtemelen aklı bende kalmış olan çok kişi vardır ama yazmayı tercih etmemiştir veya spama düşmüştür. Olabilir bu tarz şeyler. Mutluyum. Tekrardan video atabildiğim için mutluyum. Asel de iyi, yengeniz de iyi. Herhangi bir sıkıntımız yok. Çok şükür Allah'a atlattık arkadaşlar. Bundan sonra videolar gelmeye devam edecek. Ne kadar devam eder gerçekten bilemiyorum. Umarım tekrardan yani yeniden yakalanmayız. Allah kimsenin başına vermesin zaten. Hastalığı zaten biliyorsunuz. İlk videoda hastalandım videosunda yorumlara yazmıştınız. Neyse. Güzel güzel. Yeniden döndük. Ha, bu arada arkadaşlar şu anda Arena of Valor'la devam edeceğiz arkadaşlar. Çünkü bekleyen arkadaşlarımız var. Şu anda görmüş olduğunuz gibi Mini Laskopat ismim. Beni oyundan Mini Laskopat'la ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Mini Laskopat, MLKT'si büyük. Her zaman yaptığım gibi gördüğünüz gibi bir sürü arkadaşımızı arkadaş olarak ekliyorum. Ümit of Valor, İbrahim Kızıl, Bay Kerim, Akif Kaya, Acar, Muhammed Al, Hamza, Ali SMRC, Murat Pro. Açıklama bölümünden oyunu mutlaka indirin arkadaşlar. Link verdim. Oradan indirip beni arkadaş olarak mutlaka ekleyin. Dediğim gibi ismim Mini Laskopat. M, L, K ve T'si büyük. Evet, Krixi'yi alıyorum ve Krixi ile beraber direkt olarak maça başlıyoruz. Kadromuz iyi. Natalya ile beraber orta koridordayım. Krixi. Evet, güzel. Her zamanki gibi. Evet, kim var karşıda? Galiba Natalya var karşıda da. Bir bakalım. Güzel. Güzel. Kule altına çek. Şöyle bir vuralım buna. Hadi. Oy, ne yapıyorsun lan sen? Kule altına gelsene sen bir. Güzel, sıkıntı yok. Şöyle bir yapsak. Şunu da bassak. Güzel bence. Ulti ile beraber korkuttuk abi. Ulti ile korkutmak çok önemli. Hacı gel. Gel. Bu sefer alacağım abi. Lütfen. Hayır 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 hayır. Adam ne vurdu lan, bir dakika. Oğlum yakın mesafeden vurdu ya Natalya o ha. Çok ağır hasar verdi ya. Ne güzel lan adamın özelliği. Sen bir dur.
Vur hadi, asistimizi yaptık güzel. Hatta kill mi aldım? Yok, asist. Gel böyle abi. Gel böyle. Vur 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 kes. Harika. 2 asist. Çok güzel. Gel böyle. Yaparız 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 yaparız. Hadi hadi bir tane daha. Hadi be. Bir dahakine alacağım seni. Merak etme. Hop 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 hop. Allah kahretsin. Lan vur şuna. Lan gözümün önünden kaçırdım adamı lan. Kafayı yemelik. Gel gel. Lan. Lan. Abi nasıl ya? Çok kötü kaçırdım ha. Alabilirdim. İkisini birden alabilirdim hem de. Abi gel. Bir tane buradan darbe. Vur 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 vur. Daha çok vur. Daha çok vur. Daha çok vur diyeceğim de geri kaç. Şu anda şeyimi sıçramam yok. O yüzden sıkıntı çıkabilir. Bir dur. Bir tane böyle. Çok güzel. Şurada var mı mana? Hemen manayı al. Şu anda ultim açıldı. Hey hey, bütün yeteneklerim açık şu anda. Dikkatli oynarsak burada çok büyük hasar çıkartırım. Çek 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 çek. Dur. Vur. Al bunu. Hadi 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 hadi. Bir asist daha. Bir tane daha ulti şimdi. Bir tane daha dondur abi bunu. Çok iyi işler çıkarttım abi ben. Bir tane de buna. Tamam, sıkıntı yok. Öldüremedik ama süründürdük yani gerçekten. Harika bir kill. Harika bir kill. Takım arkadaşına yardımcı olmalık. Güzel bir kill daha. Şöyle bir dondur. Şöyle vur. Ulan bu maçta neler yapıyorum ben ya. Çok çok iyi. Tersten mi? Tersten yeriz. Ne haber lan? Hıyar seni. İkinci kill güzel. Şuna da bir at abi. Onu da al. Güzel. Sen ne yapıyorsun lan mal? Sen gel. Vur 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 vur. 1 2. Ho. Mükemmel. Şimdiye kadar en zevk aldığım oyunlardan biri buydu. Gerçekten çok iyiydi. Ve girip alacağız ya. Hadi vur. Vur şurayı al. Bitti, bu kadardı. Gerçekten çok zevk aldım bu oyundan. Cidden bayağı zevk aldım. MVP oldum tabii ki abi. Tabii ki MVP oldum. Gerçekten karşı takımı çok yıprattım. Zorlu rakip dedi birisi bana. 3 kill 9 asistle beraber gerçekten parçaladım ya. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bakın bundan sonraki süreçte neler yaşayacağız. Gerçekten umarım hasta olmam. Bu da Arena of Valor sevenlere güzel bir video oldu bence. Bu arada oyunu açıklama bölümünden indirebilirsiniz. Beni de oyunda arkadaş olarak ekleyebilirsiniz. Bunu mutlaka yapın bence. Beraber oynama şansı yakalarız belki ileride bir gün. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.